Esselamu Aleyküm. Tüm Kahramanmaraşlarımızı hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün seçim çalışmaları için seçim çalışmalarımıza yeraltı çarşısından başladık. Ardından sanayide bir ziyaretimiz vardı, onu gerçekleştirdik. Daha sonra eski sanayi diye tabir ettiğimiz Trabzon Caddesi'nin üzerinde e, ufak işletmelerin olduğu, imalathanelerin olduğu bölgede seçim çalışmalarımızı yaptık. Ardından Devecili Mahallesi diye tabir ettiğimiz Akçakoyunlu Mahallesi'nde esnaf ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Esnafımızla birlikte hemhal olup onların sıkıntılarını, dertlerini dinleyip yarının Kahramanmaraş'ını, yarın inşa edilecek Kahramanmaraş'la ilgili görüş alışverişinde bulunduk. İnşallah hep birlikte Kahramanmaraş olacak, hep birlikte Kahramanmaraş'ı inşa edip eski mahallelerimizi de kentsel dönüşümüyle birlikte Kahramanmaraş'ı tekrardan ayağa kaldırmak, Kahramanmaraş'ın ihtiyaçlarını karşılamak, Kahramanmaraş'ın taleplerine cevap verme adına onlardan destek istedik. Kahramanmaraş hemşehrilerimiz de bizleri sağ olsunlar, hem partimizin yeniden Refah Partisi olması, hem bizlerin üzerinde bir Erbakan kokusu olması ve hem de bizlerin Kahramanmaraş'ın yerlisi olmamız münasebetiyle bizleri bağrına bastılar. Çok sıcak bir ortamda çalışmamız geçmiş bulunmakta. Tüm hemşehrilerimize teşekkür ediyoruz.